Ve minhum onlardan vardır men öyle kimseler ki yanzuru bakar ileyke sana bakan kimseler vardır onlardan. Efe ente tehdil umye köre sen mi yol göstereceksin? Velev kânû lâ yubsirûn görmüyor olsalar da. Basiretlerini kaybetmişlerse körlere sen mi yol göstereceksin? Yani nasıl yol gösterebilirsin? İnnallâhe şüphesiz Allah la yazlimu zulmetmez ennâse insanlara şeyen hiçbir şeyle zulmetmez. Velakinne fakat ennâse insanlar enfusehum kendilerine yazlimun zulmederler. Ve yevme yahşuruhum onları topladığımız gün keen sanki lem yelbethu kalmamışlardır. İlla ancak saaten bir saat minen nehari gündüzden bir saat kalmış gibidirler bu dünyada. Yetearafune tanışırlar beynehum aralarında. Yani aralarında birbirleriyle tanışacakları bir süre, günden bir saatlik bir süre yeryüzünde kalmış gibidirler o gün. Kad hasira hüsrana uğramıştır. Ellezine kezzebu yalanlayan kimseler biliqa illahi Allah'a kavuşmayı yalanlayan kimseler kaybetmişlerdir. Hüsrana uğramışlardır. Ve ma kanu muhtedin ve doğru yolu bulanlar da olmamışlardır. Ve imma nüriyenneke ya sana gösteririz. Era yuri nüri nüriyenne tekit olarak geliyor sondaki nun. Sana ya sana gösteririz yani göstereceğiz. Ba'dellezî bir kısmını o şeyin ki ne'iduhum onlara vaat ettiğimiz ve'ade ye'idu ne'idu biz vaat ediyoruz hum onlara. Onlara vaat ettiğimiz şeyin bir kısmını sana ya gösteririz ev veya neteveffeyenneke seni vefat ettiririz. Fe ileyna bizedir merci'hum onların dönüşü rücusu bizedir. Sümme sonra Allahu Allah şehidun şahittir ala ma yef'alun onların yapıyor oldukları şeye Ne yaptıklarına Allah şahittir. Ve likulli ümmetin, her toplum için vardır. Rasulün bir elçi, her toplumun bir Resulü, bir peygamberi vardır. Fe izâ câe rasuluhum, onlara elçisi, peygamberleri geldiği zaman kudiye beynehum bil kısti, aralarında adaletle hükmolundu ve hum, ve onlara la yuzlemun, zulm olunmaz. Onlara zulm olunmaksızın, haksızlık edilmeksizin aralarında adaletle hükmolundu. Ve yekulune, derler, meta, ne zaman, hadel va'du, bu vaat, bu söz ne zaman, in kuntum sadıkîn, eğer doğru söyleyen kimseler iseniz. Bu vaat ne zaman derler. Kul, de ki, la emliku, malik değilim, li nefsi, nefsim için, zarren, bir zarara, ve la nef'an, veya bir faydaya, zarar veya faydaya kendim için malik değilim, gücüm yetmez. İlla ancak maşa Allah, Allah'ın dilediği şey. Allah'ın dilediği kadarıyla. Onun dışında gücüm yoktur. Gücüm yoktur. Likulli ümmetin ecelun. Her bir toplum için bir ecel vardır, bir süre vardır. İzâ câe eceluhum, onlara süresi geldiği zaman, eceli geldiği zaman, felâ yestehirûne, ertelenmezler, saaten, bir saat bile ertelenmezler. Ve lâ yestakdimun, öne de alınmazlar. Erken de gönderilmezler, geç de bırakılmazlar. Tam zamanında. Kul, de ki, eraeytüm, gördünüz mü, in etakum, size gelse, ne gelse size, azabuhu, onun azabı, Allah'ın azabı gelse, ne zaman? Beyaten, geceleyin ev veya neharan, gündüzleyin. Mâzâ, ne, yesta'cilu minhul mücrimun, mücrimler ondan ne acele ediyorlar? Suçlular onu ne acele istiyorlar? Ethumme, sonra mı, izâ mâ veka'a, vaki olduktan sonra mı, amentüm, iman ettiniz, bihi, ona. El âne, şimdi, vekat kuntüm, oldunuz, olmuştunuz, bihi testa'cilûn, onu acele istiyordunuz daha önceden.
Thümme sonra qile denildi lillezine zalemu zulmeden kimselere zûkû tadın azabel huldi kalıcı azabı tadın denildi. Hel tuczevne cezalandırılır mı? Cezalandırılır mısınız? İlla ancak bima kuntum teksibun kazanıyor olduğunuz şeyden başkasıyla cezalandırılır mısınız? Ve yestenbiuneke sana haber veriyorlar. Daha doğrusu senden haber istiyorlar, soruyorlar. İstifal babında nebe'e fiilimiz haber vermek anlamında, enbe'e, nebi peygamberde haberci demek. İstifal babından senden haber istiyorlar. Ehakkun hak mıdır? Gerçek mi? Hüve o. Kul de ki i ve Rabbi Rabbime andolsun ki innehu şüphesiz o lehakkun gerçektir. Ve ma entum bimu'cizin siz de değilsiniz ondan kaçıp kurtulacaklar değilsiniz.